İyi günler arkadaşlar. İğne Oyası Hobim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki iğnemizle, iki iğne kullanaraktan çok güzel bir modelin paylaşımını yapacağım. Sizler de videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen alt kısmından başlıyorum. Zeminini yapmak için bir tane yuva yapıyorum. Yuvamın içerisine ters dönüyorum. Buraya kirpik yapıyoruz. Kirpiğimin içerisine giriyorum. Daha sonra şöyle parlak boncuklarım var. Boncuklarımdan 3 tane takıyorum. Bu şekilde hiç boşluk bırakmadan bu şekilde oturtturuyoruz arkadaşlar. Alt kısma iniyorum. Daha sonra bir tane kirpik yaptım. Kirpiğimin içerisine tekrar geri döndüm. Kurdalemi içerisinden iğnemi geçirdim. 3 tane boncuk geçiriyorum. Bu modeli iki farklı modelde yapabilirsiniz. İki farklı şekilde yapabilirsiniz.
Birincisini hemen gösteriyorum. Diğerinde vaktim kalırsa yine göstereceğim. İki iğne ile yapılışını. <clears throat> Boncuk iğnesini yapan arkadaşlarım biliyordur. Boncuk iğnesiyle iğne oyası yapmak bayağı zor oluyor. Hem ip takmamız zor oluyor, hem onunla yapmamız zor oluyor. Onun için iki iğneyle yapabilirsiniz. Hemen yine dibinden boşluk bırakmadan dibinden şöyle alttan çıkartıyorum. Kırılabiliyor. Boncuk iğneleri çok ince olduğu için çabuk da kırılıyor. Hemen şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Yine boncuklarımı takıyorum. Püf noktalarını kaçırmamak için dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bu kısmı bu şekilde tamamladım. Yani ben de hoşlanmıyorum pek fazla boncuk iğnesiyle yazma yapmayı. 3 tane zürafa bırakıyorum buraya, yanlarına. Ben size paylaşmak için bu şekilde gösterdim. Şimdi birazdan tamamen modelin bitmiş halini sizlerle paylaşacağım.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Hemen size şöyle son halinden göstermek istiyorum. Olması gerektiği gibi. Son hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Boncuk iğnesiyle yapmak istemiyorsanız şurada vardı galiba. Yok. Sadece şu arada bir tane yuva boşluğu bırakaraktan atlayıp gidebilirsiniz. Ben de aynı o şekilde tamamlayacağım. Buraya kadar geliyorum. Mesela burada bir tane yuva yapıyorum. Geri dönmüyorum ama direkt geçiyorum. En sonunda da yazmamız bittiği zaman ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada da sadece aralarda bunları ekleyip gidiyorum. O zaman da işiniz daha hızlı olacak. Daha çabuk bitmiş olacak arkadaşlar. Bugünkü videom da bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.